Arkadaşlar merhaba. Cihazımız ux325ua. Asus ZenBook bu cihazın cypd5225 Type-C kontrol entegresinin üzerindeki Type-C entegresinin yazılımlı olduğunu, bu yazılımın herhangi bir firmware olarak herhangi bir yerden bulamadık. Ben onarımını tamamladığım cihaza arızalı olan entegreyi tekrar taktım. Şimdi svod 4 programcıyla arızalı entegrenin flash bölümüne erişebilip yedeğini alıyoruz. CYPD ile ilgili erişebileceğimiz pinleri ben şemadan, entegrenin kaldırıldığında entegrenin altındaki yollardan, entegrenin datasheet'inden vesaire biraz uğraşarak, hemen hemen birkaç saat uğraşarak tespit ettim. SWOT'la da şimdi işleme başlıyoruz. SWOT'tan mod olarak Cypress modu seçiyoruz. Bu bölümde Read ID diyoruz. Şimdi programlayıcıyı tekrar başlatmam lazım. Az önce ben yedeği aldım ama tekrar bir yeniden başlatalım. Çok fazla beklediği için timeout olmuş olabilir. Evet, şimdi buradan Cypress modu seçiyoruz. Evet. Buradan Read ID diyoruz. Evet. Burada şu anda SWM Chip ID olarak ARM Core Detected dedi. Entegreyi buldu. Buradan Read dedik. Şu an Verify de etti. Hexviewer'da görüyorsunuz. Ben ikinci bir yedek olarak aynı yedeği kaydediyorum. Lazım olursa firmware için bana da ulaşabilirsiniz. Şimdi ben tekrar yeni aldığımız entegreyi, boş entegreyi takacağım. Bu yazılımı onun üzerine aktaracağım. Ve cihazımız Type-C'den giren 5 voltu 20 volt olarak değiştirecek. 20 volt açacak. Cihazımız Type-C'den şarj olup Type-C'den açmaya da başlayacak. Şimdiden müşterimize de hayırlı olsun.